Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizler için fincanımı kapadım. İzleyenlerim adına da niyetlendim. Siz de kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konunuz ne ise niyetlenin. Bakalım neler söyleyecek bize fincanımız, hep birlikte dinleyelim. Bu bir kolektif açılımı. Hepimizin birbirinden farklı yürek acısı var. Elbette ki uyanlar sizin, uymayanlar evrenin olsun deyip bu şekilde niyetlenebilirsiniz arkadaşlar. Aramıza yeni katılanlar var. Hepiniz, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi bakalım neyse halimiz o çıksın falımızda diyeceğim. Ve de sizin için niyetlendiğim görselleri de size de göstereceğim. Oo diyorum. Açar açmaz bir o hali var açıkçası. Biraz akıl karışıklığı, biraz yürek yanması, biraz fazla fazla insanlar. Böyle bir tur atalım. Size de göstereceğim fincanımızı çevirerek. Evet, bayağı bir karışıksınız açıkçası. Yani ben her zaman söylüyorum, son zamanlarda yaşayan ne yaşandıysa yürekte orada bir şey hali var. Ne diyelim ona? Hani onu bir hissediyorsun ister istemez. <sighs> Şöyle, etrafınızdaki kişilerin fazla oluşu ve insanların hayatınızda çok fazla çapa atmışlığı var. Köklü insanların sizin hayatınızda yön vermeye çabalaması. İşte kayınvalidemle oturuyorum, çok çekiyorum. Ne diyelim ona? İşte eşimin babasıyla iş yapıyor. Eşim çok çek. Bir şey var orada, bir çapa var. Yani atılmış, köklenmiş bazı mecburiyetler ya da var olan sorunların evvelden gelmesi. Ezelden gelen bir şeyden dolayı bir sıkıntıdasınız diyor bu fal. Hani bugün doğmadı o, peydah etmedi o sıkıntı her neyse. Şimdi şunu söyleyeceğim. Bakın kökünüzün bir görüyorum birisiyle. Şimdi şurada kök bir ama ortada birisi var. Sonra aynı kökü bir olan kişiler karşılıklı konuşuyorlar ve kafalarında bir yumak gibi bir sorun mücadelesindeler. Ama burada da araya girmeye çalışan biri var. Burada da dışarıdan izleyen biri var. Yani çiftler arasında bir S, Ş harfi görüyorum burada. Çiftler arasında bakın yine keza yine S, Ş harfi var, o kesin. Şimdi burada bakın kökünüz bir ama buradaki kişi bu insanı bir şey anlatıyor. Bir anahtar mevzusuyla ilgili dertleniyor. Ev ya da bir işle ilgili bir sıkıntısını yaşadığı anlamına gelir, gider buna bir şeyler anlatır. Siz de burada birisine bir şey anlatıyorsunuz. O birisi de buna bağlı. Böyle karışık. Gerçekten karışık. Diyor ki yani Sizin ayrılmak niyetindeyseniz dahi ya da sebebiyeti kişiler, ayrılmak da gönlünüz yok aslında ve bağınız bir. Eşiniz bir işle ilgili bir büyük patronla dertleşmek ya da işte bir şey hesaplaşma derdinde. Yakın bir zamanda olmuş bu. 15 gün yok bile. Siz de burada çatınızla alakalı birilerine yani hani artık etekteki taşları döküp bu karışıklıktan kurtulmak isteyen can havliyle adımlar atan bir çift görüyorum. Çiftsiniz çünkü bağınız hala kopmuş değil. Herhangi bir ayrılık aksi yani niyetleniyorsanız da yok arkadaşlar resmen. Dolayısıyla daha çok konuşulacak olduğunuz bir Mayıs ayı, Haziran'ın ortası ilk haftası belki bekliyor Haziran ayında. Çünkü artık iş bitirici hamleleriniz çıkmış. Şimdi yine bir S harfi görüyorum. Kalp kırgınlığını görüyor musunuz? Şurada bildiğiniz hani böyle vardır ya, kalp kırılmış. Kalbiniz kırıldığı kesin. Bekledikleriniz, daha doğrusu umduklarınızdan ummadığınız şeyler yaşamışsınız belli ki. Haricinde şunu söylemek istiyorum. Bir kere Ç harfinde bakın Ç gibi duruyor, ay gibi duruyor, ayın kuyruğu çıkmış gibi duruyor. Bir tane fare var içinizi kemiren. Acaba diyeceksiniz Haziran ayında yapmaya çalıştığım hamleyle ilgili tekrardan bir şeyler olur mu? Bu çapa atılır mı ya da bu çapadan kurtulur muyum? Güzel bir ay doğmuş ama Ç gibi böyle bir çapa gibisini de görüyorum. Şurada arkadaşlar uzayıp gitmiş ay mı diyeyim, çapalı mı diyeyim, böyle bir şey gibi, hatta tırpan mıydı onun adı? Böyle bir anladınız siz onu, bir şey var orada. Bir şeyleri kesmek, biçmek, orak gibi yani. Tırpan farklıydı pardon. <laughs> Orak da adını hatırlayamadım işte. Yani dolayısıyla arkadaşlar burada bir şey var. Bir şeyleri biçmek isteyeceksiniz. Bir şeyleri değiştirmek isteyeceksiniz. Ve içinizdeki fare dinmeyecek. Haziran ayındaki mücadeleniz sizin kendi ne yapıyoruz, ne yapsak dercesine bazı şeyleri netleştirmek adına hamlelerle geçecek, onu görüyorum. Haricinde şunu söyleyebilirim size. Haziran ayınızda bakın bir ikilem yaşayacaksınız. Hatta sağlı sollu resmen bir tarafınızda sağ, bir tarafınızda sol tarafınızda resmen şunu görüyorum. Burada bir kere şöyle bir gerçek var. Siz ikiye bölecek, gerekirse ahtapot kesileceğim ama bu süreci uzatmayacağım. Yeter illallah geldi dediğiniz, bıktım dediğiniz, artık sabredemiyorum dediğiniz, sizi bardağı satan derler ya, bardağı taşıran son noktaya getirmişlik var burada. Yüreğiniz aslında hakikaten böyle katman katman, yani böyle yine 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 bir sıkıntı öbeğini etrafınıza yansıttığınız, Aslında içinizin bunu yaşattığı S harfi her kimse sizin muhatap olacağınız kişidir. Söyleyeyim, S'yi şeyi çok gördüm. Böyle resmen bir yerde bir şey yapacak birisi, o S harfli kişisi, yani kişisi yalnız. O S harfi dedim, elinizde böyle tutuyorsunuz onu böyle kuş gibi. Aynen böyle tutmuşsunuz arkadaşlar. Şimdi o kişiden de böyle katman katman, hani derler ya ruhun bedenimden ayrılıyor gibi. Bu kişi bakın siz bu S için mi yapıyorsunuz bunca hengameyi, bunca uğraşı, o S harfli insan için midir bilemem. Ama o S harfini elinize tutacaksınız böyle. Ve hatta şöyle koymuşsunuz yani. Diyorsunuz ki haydi şimdi kendine gel. Resmen acaba bu S için miydi bunca mücadele? Belki de eşinizin mücadelesidir de sizin desteğinizdir, bilmiyorum. Böyle 3 kademede bakın 3 tane kademe çıkmış buradan insanın 1, 2, 3 şeklinde. Böyle kanatlanıyor gibi, ruhu bedenden ayrılıyor gibi. İçindeki zehri mi kusar? Kendisine doğru yolu mu keşfeder? Ama bu mücadele sizin artık ahtapot kesilip hem sağ tarafa hem sol tarafa, işte neyse, hem işinizi hem eşinizi hem sevgilinizi hem annenizi. Bunun adı bir şey arkadaşlar sizin için. Bu fincanın enerjisi bu. Ama karşınızdaki insanın aydınlanması için elinizden geleni yapıyor olacağınız, yapacak olduğunuz ve de hatta mücadelenizin karşılığını da net alacak olacak. Temmuz'a kadar, Temmuz'un ortasına kadar o kişi yeni bir kişilik mi yaratır kendinden? Yeni bir ruha mı sahip olur? Bakış açısını mı aydınlatırsınız? Hani tokatlayarak, döverek, iterek, kakarak, gerekirse böyle bastıra, bastıra, bastıra yaptırttırdım diyecek bir siz var burada. Ve de haklısınız. Ve de o kişi size çok çok dua eder. Sanki böyle bakın şimdi hani buradan başladım, sizin karışıklığınız Allah Allah ne oluyor derken bakıyorum burada herhalde sizin S'seniz sizsinizdir ya da kendi kendiniz arkadaşlar. Çok değiştireceksiniz düşüncenizi ve yeni kendinize, yeni ruhunuza, yeni düşüncenize. Gerçekten yeni hayata merhaba belki. Burada bir yenilenme var. Evet, çok cereme çekecek misiniz? Gerçekten çekmişsiniz. Asla hafife almıyorum ve bir mücadele daha. Ya sabır, ya sabır. Hele ki Haziran'ı bir Temmuz'un ortasında bir görün derim. Çünkü böyle sıkıntınız hemen hafife alınacağını, yani, aman ya bu da sıkıntı mı ya diyeceğiniz bir şey değil. Ezelden gelen bir şeylerin artık yeter noktasına varmışlık enerjisi var burada. Zaten görüyorsunuz sıkıntınızı böyle yavaş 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 sizi sizden ala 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 bir şekilde bu sıkıntıyı yıllardır uğraştığınız bir mücadele, bir mahkeme düşünün 10 yıldır bitmiyor. O kadar yani. Hani anlatabildim mi? Böyle bir şey. Bir dava var aranızda amcalarla. 8 senedir bildiğiniz birisi, kendiniz 30 senedir. Neyse bunun da bir adı var bunun ama sizin için. Bu fincanda bunun için bir adı var. Yavaş, Zorlu ama sonuca bakın, atacaksınız. Atacaksınız arkadaşlar. İşte bunun için artık o noktaya gelmişsiniz anladığım kadarıyla. Çok da güzel bir kariyer hayatınızda güneş vardı. Buna da hiç dokunmadım. Fincanınız böyle kapatırken kariyer ve aşk evinize dair neresinde güneş atarsa, yani şu damla, hiç bozmuyorum. Direkt öyle döndürüyorum ben de. Bu arada fincana şöyle bakarsak böyle olur, şöyle bakarsak böyle olur. Bunu yapar. Bozuluyor yani, ben öyle değerlendirmiyorum. Zaten artık fal bakma şeklimi biliyorsunuz. Ben öyle bakmıyorum çünkü yani bir akış vardır. O akışı bozmam. Kırık fincanla fal bakmayı doğru bulmam enerjisi. O enerji benim için önemli işin özü. Şimdi burada da bu güneş vardı. Ben de dedim ki evet, bu insanın kariyer hayatıyla ilgili çok güzel gelişmeler olacak. Hiç bozmadım ve hakikaten de olacak olduğunu zaten çıkarttı fincan tabakla beraber. Şimdi mücadelenizin artık sonlarındasınız. 2 ay kadar sabretmenizi öneriyorum. Ya sabır her zaman söylerim. Aile içerisindeki olayların birbiriyle çok bağlantılı ve çok karışık olduğu bir süreçmiş. İzi kalır mı deseniz bana. Şöyle söyleyeyim size. Bir mücadele hali var, bir kalabalık konuşma hali var. Dolayısıyla da ben burada şunu söylüyorum. Muhtemelen siz burada sıkıntı hissettiğiniz, o her ne ise sizin için onunla alakalı bir karışıklık, kişiler, yüzleşmeler, karnı şişmiş biri var mesela, susmuş susmuş, hep susmuş. Bu sizin tarafınızdan anneniz hep susmuş. Ama artık sizin de sayenizde bir ahtapot kesilmenizle, bunun adı bir şey. Artık yeter noktasına gelip daha sonrasında da yolunuza baktığınızı görüyorum. Biraz yaz dönemi özellikle konuşulacak ama böyle artık daha sakinleşmiş, daha kabullenmiş kişilerle bazı şeyler konuşacaksınız. Çizgiler çekilmiş olacak. Burada karı koca birbirlerine yorgun gelen insanlar görüyorum. Şimdi eşiniz işle ilgiliyken diğer eş de işte aileyle ilgili çok ciddi bir neydi o be? Ne atlattık biz bu yaz diyeceksiniz. Daha doğrusu bitti artık. Hani ne atlattık biz değil de sanki zaten ikinizin de mücadelesi ortakmış. Ve orada çiftler birbirlerine şöyle geliyor. Atlattık mı? Bitti mi? Hani geçti değil mi? Hani böyle yorgun iki çiftin birbirlerine parayla alakalı da çok yorgun. Birisinin ailesinden kaynaklanan bir ayağına dolandığını gördüğüm için aileyle uğraşıyorsunuz. Evle, işle, parayla iki taraf da birbirinden yorgun. Dersiniz ki evleniyor muyuz artık ya? Bitti mi artık mücadele? İşte birisi meslek için atanmayı bekliyordu. Birisi de ailesel olarak bir türlü işte bir sıkıntıları atlatamıyordu. Sonunda bu çift atlatacak arkadaşlar. Atlatıyorsunuz. Atlatıyorsunuz gerçekten, geçmiş olsun diyorum. Bununla alakalı olarak aslında falınızın enerjisi güzel.
Aslında nokta veriyor aslında artık. Sen de kariyer hayatında yürür gidersin. Burada lider kesilmişsin. Arkanda insanları bırakmışsın. Senin yolun açık. Haricinde burada bakıyorum net bir şekilde çift olarak birbirinize yine sarılmışsınız. Hanenin içerisindeki anahtar bazlı evle ilgili işte karakaş bir insanın çok sustuğu var. Birileriyle konuşmalar var. Bu karışıklıklar bitiyor. Ama ne zamanı bulur biliyor musunuz? Muhtemelen Ağustos sonu, yani Temmuz'un ortasından sonra bir rahatlamanız olacak dedim ya. Muhtemelen bu konuşmalar etkileri artık rutinine döndürmeniz ve yolunuzu, kendi yolunuzu karı koca bir çift, iki sevgili işte neyse kariyer hayatınızdaki noktada kendi hayatınıza yön vermeniz muhtemelen yani yeni bir Eylül dönemi sizin için güzel bir hayat başlangıcı olabilir. Hani hayal ettiğiniz ve artık hiçbir sorunuzun kalmadığı, her şeyin rutine bindirdiğiniz yeni güzel bir dönem Eylül olabilir sizin için. Tabii ki de görebildiklerimi aktarıyorum sadece arkadaşlar. Hakkınızda hayırlısı neyse olsun isterim her şeyden önce. Şimdi ben tabii ki de gelen talepler ve benim de çok keyif almamla beraber her falımın sonunda olduğu gibi sizlerle sohbete devam ediyor oluyorum. Bugünlük falım bu kadar arkadaşlar. İlk gün itibariyle destekleyen, hatta şu anda da yeni katılan çok güzel yorumlar da bulunuyorsunuz. İnanın yetişememek gibi bir durumum var. Astroloji eğitimim bir taraftan devam ettiği de için. Dolayısıyla arkadaşlar tabii ki de özel bakım da yapıyorum. Bir kere gönlünüze sağlık, enerjinize sağlık. Ben sizden aldığım enerjiyle beslenip yoluma devam eden biriyim. Benim için çok kıymetli. Tüm destek, yorum, beğeni, bir de izleyen herkese çok teşekkürler. Haricinde evet tabii ki de kendi yolumda ilerliyorum. Ağzı olan konuşuyor kısmını geçeli çok oldu. Ama ilk zamanlar çok zorlanıyordum. İnsanların bu kadar hırçın sebebi, neden bu kadar hırçınlar? Azaldılar da bence gerçekten sağlık çok önemli. Psikolojik sağlıkla diyorum ya. Gerçekten insanoğlu evdeydik. Ya kötü bir süreç hepimiz için. Bir daha da yaşatmasın Rabbim, bitsin gitsin inşallah diyorum. Şunu söylemek isterim size. Tabii ki de sağlığımızla sınandığımız için sağlık başta önemli diyoruz ama iniş çıkışlarla dolu bir hayattayız. Bugün senin yaran, yarın belki de senin en büyük hayrın olacak. Bir görmek lazım yarınları. Umudunuz yarınlardan asla yitirmeyin dediğim bir gerçektir. Çünkü en kötü dediğimiz şeyler bile bize bazen en iyileri kapı açar. O yüzden hakkınızda hayırlısı neyse olsun isterim her şeyden önce. En yakınlarınızdan aldığınız darbeler can yakıcıdır. Evet, katılıyorum, evet. Ama bilin ki arkadaşlar, her şeyden önce bir kere şöyle bir gerçek var. Eden buluyor. <laughs> Kim neyi yaşatıyorsa kendi de yaşamadan bu dünyadan göçmeyeceksin. Ey insanoğlu, 3 günlük dünya, bu neyin hırsı, bu neyin karşı tarafa zarar? Bilinçli zarar nedir? Bu hırsızları mesela hiç anlamam.
Yani o insan dişinden tırnağından esirgediği, o aldığı bir şeyi çalıp gitmeleri var ya, kul hakkının da ötesinde ya, vicdandan da yoksun. Yani gerçekten hani o ne diye, o ne duruma düştü diye hiç düşünmüyorum. Yapabileceği son şey değildi o hırsızlık. O yüzden eden buluyor ama. Sen onun o hakkına girdin ya, sana işte o çıkacak senden. Yani o yüzden bile bile kötülük yapanları ben hiç anlamam. Ama bilirim ki kalbinde bu var ve onu yapabiliyor sadece. O yüzden eden buluyor, evrene gönderin. Size yapılan kötülükleri yapan kişilere beddua edip onlara benzemeyin. Evrene gönderin. 9-18 seneye çıkıyor arkadaşlar. Astroloji bilgilerimi de zamanla sizinle de paylaşıyor olacağım. Çok başındayım daha. O yüzden ilahi adalet er geç tecelli ediyor. Yarınlarınıza ya sabır deyin yeter ki. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlığınıza, psikolojik sağlığınıza dikkat edin. Umudunuzu yarınlardan yitirmeyin. Herkes kalbinin ekmeğini yesin. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Başta sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın.